Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'tan yeni bir oyuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok saçma korku oyunları oynuyoruz. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Hadi oğlum hadi lan. Neye basacağım? Ha başladı. Deli oldum lan oyun başında. Bu ne? Bu ne oğlum? Kulağım çıktı. Bir duş alıyor arkadaşlar. Abi çarpan mıyım? Mouse dönmüyor oğlum. Bu nasıl third person? Sadece ileri geri çalışıyor. Ne oluyor oğlum? Ablanın yüzüne kapıyı kapattılar arkadaşlar. Abla bir tık üzgün. Arkada bir şey var, o ne lan? Bu ne lan? Bir tane daha kapı var. Hemen gidelim. Yön tuşlarıyla niye oynanıyor oğlum bu oyun? Bunu kim yön tuşlarıyla oynayacak lan? Bu ne lan? Abla gittikçe soyunuyor. Bu nasıl ses oğlum ya? Geri geri gidemiyor mu? Kanka kulağım çıktı ya. Hadi abla bir şey daha çıkardın o zaman. Hadi. Abla neyi çıkardın? Abla bir şey çıkarmamışsın. Olamaz ya. Abla koşmuyor abi. Ben geri gidiyorum. Galiba karakterimizin ismi Angela. Ha gittikçe yaklaştıkça sesi yükseliyor ya. Lan hızlı yürü. İnşallah jumpscare yeriz. Aha. Bu ne oğlum, bu nasıl kamera açısı lan? Bu ne lan, Max Payne gibi?
Ne yapacağım burada? Oo, oo, bu oyun sıkıntı baba. Televizyon aç. Gözüm çıktı lan. Duşa girmem gerek galiba. Bu ne oğlum? Sinematikler fenasal ya. Sinematikler harbi uğraş, uğraşmışlar. Ne yapacağım burada? Aynen. Ananı avradını. Bu nasıl sinematik oğlum? Çok iyi ya. Ben bu oyunu indirilenlerimi gezerken baktım buldum. Ben böyle bir oyun indirdim hatırlamıyorum bu arada. Harbiden cinli bilgisayarım otomatik indirilmiş olabilir. Bu arada herhangi bir oyunda karakteriniz aynada gözüküyorsa o oyun iyidir. E abla? Hayır. İçinden geçebildiğini söyleme bana. Ne oldu kanka şimdi? O kapı mı kapandı lan? Abi aynada kendimi görebiliyorum, çok iyi ya. Harbiden kapı kapandı galiba. Ben çok kötü kaçırdım orayı. Arkadaşlar jumpscare yiyeceğiz şimdi. Burada jumpscare yiyeceğiz. Açabiliyor musun? Ananı satayım. Pencere açılıyor mu? Aa, camı hemen kapatıyor ama abla. Abla yatabilir miyiz artık ya? Burada bir şey var. Aa oğlum. Teyp varmış lan sabahtan beri. Ben de onu arıyorum. Abla hadi sinematiği geç ya. Tak bakalım. Abla takacağım mı? Gözüm bozuldu abla. Evet. Bizim evin önü lan bura. Hayır, benim klibin içine aldın ne öyle? Aldı da kanka ne yapacağım ben? Ne oluyor lan burada? Önümü de göremiyorum. Oyun piksel piksel kanka. Minecraft gibi oyun ya. Aa, yakınlaştırma varmış lan.
Şu an ben yapmıyorum hiçbir şey. Sağ tıkla yakınlaştırıyormuş. Başka etrafta böyle dikkat çeken ne var? Şu evde bir şey var gibi ya. Abi sabahtan beri uğraşıyorum. Hah, mevzu şuradaymış ya. Önünden de geçtiğimiz yer hani. Aynen aynen aynen. Aynen şu şekil. Bizim çar hızlı koşuyor ama tam tam burada aynen çok hızlı koşuyor yani. Kediyle bir mevzu var ama anlamadım. Ben hiç oyunu mesela bilmesem ben bunu bir, bir saate falan bulurdum. Video on beş dakika oldu şimdi. Editleyip atacağız da. Bir de şurası var aynen. Kedi sesi geldiğinde etrafına bakıyorsun, parlayan bir şeyi doğru kamerayı tutup yakınlaştırıyorsun. Kaset burada bitti. Bizim çar ne yapacak? Oo, koşma varsa sıçtık demektir ya. Oo, oğlum çok iyi lan oyun. Keşke hep o kamera açısında kalsaydı ya. Abi yukarıyı görüyorduk en azından. Önümüz arkamızdan haberimiz vardı. Evet, aynı yerde koşuyoruz evet. Evet, aynı yerde koşuyoruz. Fark ettim. Oyun bizden bunu yapmamızı istiyor. Kayıp yardım edin tarzından. Ne oluyor lan? Aa evet, üstte kedi. Gelsene lan. Kaçma lan. Abi ben bunun peşinden gidersem sıçtım ya.
Nerede bulacağım ben kediyi? Aynen. Muhtemelen o flashback'lerden yakalayacağız. Burada yok. Havuzda mı o kedi? Kamu nasıl kamera açısı ya? Bu gerici ses bir tek bana gelmiyor sanki. Havuza girmeme izin veriyor mu? Hayır. Oğlum kedi ölmüş lan. Abi kafasını kapatmışlar taşla. Üstte lan kedi. Aa dur. Aa, bana vermiş lan kontrol, farkında değilim. Kan şu açıya geçme ya. Beynim dönüyor. Bak nasıl. Nereye gidiyorum lan ben şu an? Oğlum şuraya gideceğim ya. Motel. Aynen. E kanks. Ne, ne kattı şu an bu bilgiler bana? Ne yapacağım kanka ben bunları? Hacı bir daha gireceğiz şimdi içeri. Yanlış bir şey yapmışım galiba. Çok çakamadım mevzuyu da. Bu kağıda gireceğiz yine. Aynen. David Bonnet dört kırk beş falan. Bu kadar galiba. Third person'a galiba kamera açıları değişebiliyor. Hani şu V tuşuna bastıkça sanırım. Yok C pardon. F P S'e de geçiyor. Çok iyi oyun bu arada. Mükemmel yapmışlar.
Aa, bir şeye basmayı unuttum ya. Aynen. İşte sonunda ya. Aynen. Aynen o. Muhtemelen bizim dairemiz burası ve o ilk taraf açıldı şu an. E abla. Televizyona da dokunamıyorum. Oo. Oo bro. Ne yapmam lazım lan? Gelme. Yapmazsın. Gelmezsin ya. Ben çok gerilmeye başladım ama. Abi gözüm alıyor ya. Çok gözüm alıyor kardeşim ya. Bir daha şimdi yoksun. Varmış. Bir daha bakayım aynı delikten. Yaklaştım bana mı öyle geliyor? Harbi ben de jumpscare yemek için var ya çok çabalıyorum şu an, şakasız bak. Yeter abi, bu son olsun artık ya. Mevzu televizyondaymış. Lan. Ne oluyor oğlum? Hiç bu kadar gerilmemiştim. Allah çarpsın. Bu ne lan? Bitti mi lan oyun? Oyun bitmiş lan.
Amına.